Evet arkadaşlar merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun. Yüzler gülüyor, evet. Endekste bir dönme mi var? Bizi mi döndürüyor? Yoksa gerçekten düşüş bitti mi? Bugün bunu gördük. İşlem hacmimiz endekste gerçekten çok az. 98 milyar TL'lik bir işlem hacmi var. Yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Yani son haftaların en düşük diyeceğimiz işlem hacmiyle bugün karşılaştık. Yani gerçekten işlem hacmimiz çok ama çok küçük. Onu özellikle belirteyim. Az yani, işlem hacmi gerçekten çok az. Endeks eksi artı 3 yaptı. Birçok hisse ortalama %2,5-3 civarında yukarıda. Tabii 7-8 giden var. Olduğu yerde sayan var. Onlara diyecek lafımız yok. Ortalama 2,5-3 civarında bir endekste yükselme gördük hisselerde. Özellikle ulaşım sektörü, Türk Hava Yolları, defalarca her defasında söylüyorum. Benim 2024 yılı hedefim 480 TL'ler. Bunu her zaman söyleyeceğim. Bunu her zaman söyleyeceğim. Onu özellikle belirteyim. Şimdi baktığımız zaman bir endekse bakacağız. Nakitteydik biliyorsunuz. %25-30 düşüşlerde ufak ufak aldık ama hala %40, 50, 60 nakitte olan arkadaşlarımız vardır. Tam söylediğimiz, izah ettiğimiz ve grafik üzerinde çalıştığımız endekste tam getirdi. Üst direnç noktasında bıraktı. Fakat hacimlerin çok zayıf olduğunu gördük. Yani büyük BIST 30 baba hisse dediğimiz hisselerde normalde 300-500 bin kademelerinde olan hisselerde 20 bin, 30 bin, 10 bin, 5 bin gibi lot gibi küçük parçalar halinde alımların olduğunu gördük. Bu da yani çok yüklü alanın olmadığını, çok da satanın olmadığını gördüğümüz için işlem hacminde fazla bir yükselişte olmadığı için bu biraz beni tedirgin etti mi? Evet, biraz tedirgin etti yani. Yarın gerçekten bizim için önemli bir gün. Yarın haftanın son işlem günü olacağı için önemli destek ve direnç noktalarını borsada anlatacağız. Ne yapmalıyız? Alım yapalım mı bu yarın veya gün sonunu mu bekleyelim? Onun hakkında da sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi endekse bir bakalım. Endekse şöyle bir açalım arkadaşlar. Endeksi bu 2 saatlik biliyorsunuz, ben kısa da 2 saatliğe bakıyorum. Nasıl burada düşüşte bizim indikatörlerimiz ve RSI sat sinyali verdiyse buralarda, buradan sata döndü zaten, siz de biliyorsunuz. Biz buradan satamadık, buralardan sattık ama böyle aşağıya geldi. Ondan sonra bugün saatlikte, yani saat 4 gibi indikatörümüz saatlikte ala geçti.
Şimdi baktığımız zaman önce saatliği anlatırım, sonra da günlüğü anlatarak ne yapmamız gerektiği hakkında bilgiler vererek yani videoyu sonlandıracağım. Fazla değerli zamanınızı almak istemiyorum. Şimdi baktığımız zaman endeksimiz arkadaşlar, yani şurada çalışmış olduğumuz daha önce biliyorsunuz şu çizgi neydi burası arkadaşlar? 9061 seviyesi. Gerçekten benim için dikkate değer nokta 9061. Endeks geldi 9054 seviyesinden bir kapanış yaptı. Yani 5 dakika daha endeks uzasaydı 9061'e kadar gelecektik. Tam üst direnç noktası 9061. Yani 9054 ile 9061 arasında fazla da bir fark yok diyebiliriz. Yani geldik diyebiliriz. Oraya kadar geldik. Şimdi burası önemli bir direnç noktası olduğu için yarın yine açılışta bir miktar yükselişi görerek üzerine atacağız ve bu hareketi yapıp böyle gitgelleri buraları kapatacağız diye düşünüyorum. Yani 9061, 9194 seviyesi bizim için yukarıda 194-192 seviyesi önemli bir üst direnç noktasına kadar yarın bir miktar hareket edebiliriz. Peki şu anda alt destek noktamız neresi oluştu? 2 saatlik grafiğimizde baktığımız zaman bizim için indikatörlerimin ve benim kendi çalışmamda 2 saatlik destek noktamız altta 8914 seviyesi olacaktır. 8914. 8914 veya 8900, yani 8850 de olabilir. 8914 kırılırsa yani 8850'ye kadar da bir sarkma olur ama şu an için ben bir sarkma olacağını fazla düşünmüyorum. Yani şu anda alımlar fena değildi. Sadece beni tek korkutan işlem hacminde biraz zayıflık vardı. Yani 8914 seviyesi üzerinde yarın kapanışı yaparsak. Şu anda 9054'teyiz. 8914 seviyesi üzerinde kapatsa, geri çekilme olsa bile kapanış yaptığımız zaman ben bir problem görmüyorum. Hatta buralara geldikçe artık alım fırsatı alıma geçiyoruz. Stop noktamız neresi? 8851 seviyesi bizim stop noktamız. 8851. Buraların altındaki kapanış beni yüzde buradan aldığım hisseleri bu kandırmaca olduğunu, beni kandırdığını, bir boğa tuzağı olduğunu düşünerekten 8851'in altında kapanışta ben tekrardan %80 nakite geçerim. Onu özellikle belirteyim.
Şimdi bu bizim için bir tuzak mı kurdu? Yoksa gerçekten acaba tuzak kurmadı da gerçekten bizim için al fırsatı mı? Satmış olduğumuz daha önce 9300 9400'den satmış olduğumuz hisseler için alış fırsatı mı? Bunu yarın göreceğiz. Şimdi baktığımız zaman hacmin zayıf olması, yani genele yayılmış bir, özellikle Sayın Ekonomi Bakanımız Mehmet Şimşek açıklamalarında sıkı mali politika uygulaması, işte faizleri yükselttiler, yine yükselecek dönemi gelmesi. O yüzden dolar ve altında biraz yukarı hareketin, özellikle altında biraz hızlı bir yukarı hareket ettik. Sıkı mali politika uygulaması, bankalardaki kredi oran, mesela kredi kullanımlarını azaltmak, kredi aylarını mesela 36 ay, 64 ay, 74 ay, 100 ay falan filan onları daha aşağı çekmek gibi çeşitli açıklamalarda, imalarda bulunması gerçekten endekste bir karmaşaya yol açtı dün. Fakat bugün tekrardan bir düzeltme geldiği için açıklamalarda endekste bir toparlama ve yukarı gitme hareketini gördük. Peki şimdi ben endekste şu anda %100 borsadayım, ne yapayım? Sonra %50 borsada olan, sonra %80 nakitte olanları anlatacağım. Şimdi ben %100 borsada isem %100 8850 önemli bir destek noktası. Bakınız. Ben %50 nakitteydim. Bugün bir miktar alış yaparak %25-30 nakitte bekliyorum. Bir miktar alışlar yarın yapılabilir. 8914 önemli bir destek. 8914'ün altına sarkarsa 8850'ye gelir. Ana destek 2 saatlikte artık orası bizim destek noktamız oluştu. 8850'nin altında kapanışta %80 nakit. Ama tam tersi 9061'e çok yakınız. Benim artık orası direnç noktam. 9061 seviyesinin üstündeki hareketler artık düşüşün bittiğini, temkinli olmak şartıyla yoluna devam et kardeşim. 8850'nin altında kapanışlar stopsun. Üzerinde kaldı müddetçe devam. 9194 seviyesi aşılır ise hacimle, hacimin biz 120-130'u görmemiz lazım. Böyle hacimsiz gidişler sert düşüşe de yol açar. 9192 üzerine yerleşmemiz demek 9500 geliyor demek. Geliyor demek. %100 borsadan bu şekilde yapacak. %50 borsa, %50 nakit olan ne yapacak? %50 borsada olan pozisyonunu koruyacak. %50 nakitte olan zararda olduğu hisseleri Hisselerden alım yapabilir. Alım yapabilir. 8850 seviyesinin altına gelince stop olmak şartı ile alım yapabilir. 9192.94 aşılırsa da full göm. Korkma kardeşim. Korkma. Çünkü 9194 aşılır ise bu defa destek noktası 9061 seviyesi olacağı için yön yukarı olacaktır. Sert geri çekilmeler olabilir. Onu da özellikle belirteyim. Peki ben %20-30 borsadayım, %80 nakitteyim. Ben ne yapayım? Şimdi endeksimiz hacimsiz de olsa bir yukarı hareket yaptı. Hisseler 2, 3, 4 yukarı gitti. Ama bizim sattığımız yere hala gelmedi. Örnek Aselsan'ı biz 65-66'lardan sattık. Türk Hava Yolları'nı 192-193'lerden sattık. Şişeyi 53-54'lerden sattık. İşte Türk Telekom'u 34-35'lerden sattık. Petkim'i 27-28-26'lardan sattık falan filan. Falan filan. Yani genel olarak toplamam gerekirse bizim sattığımız yerden şu anda hala %7-8 hisseler aşağıda. İsteyenler buradan alabilir ama 8850 stop noktası kullanmak şartıyla. Yarın borsa ne olur? Ona gelelim. Yarın bir yükselişin biraz daha devam edeceğini düşünüyorum. Eğer siyasi kanattan sıkıntılı bir açıklama gelmediği sürece endekste bir miktar daha yukarı, özellikle 8194'ü test edip oradan biraz geri gelip tekrardan oralarda yataya bağlama bir hevesinde olabilir. Ama dediğim gibi 8914'ü kırarsa 8850 önemli destek, onun altında kapanış yapmaması lazım. Yarın bir yukarı bir aşağı yaparsa şaşırmayın. Ama temkini elde bırakmamak, ben risk almak istemiyorum. Al satçıyım, fazla dayanamıyorum. Ben ne yapayım? Ona gelelim. Ben al satçı isem yarın sabah diyelim ki 50 bin lira nakitim var. 25 bin lirasını açılışta alırım. Beklerim. Geri çekilme olursa almış olduğum hissede asla tek hisse önermiyorum. En az 5 hisse diyorum sepet şeklinde. Diyelim ki 50 bin liralık 10 bin, 10 bin, 10 bin, 10 bin, 5 tane hisse aldım. Geri çekilme oldu ve 9000 seviyesinin altına sarktık ve 8914'lere doğru yaklaşıyor. Oradan tekrardan yukarı bir tepki yükselişi gelir. 8914'e gelirse oradan tekrardan bir 9000'i dener. İşte sana satış fırsatı. 9194'e doğru gelirken aldık biraz daha. Yukarıdan aldık, aşağı düştü. Oradan biraz daha aldık. Ortalamayı çektik. Tekrardan 9000 üstünü denediği zaman bu sefer kâra geçersin ve oradan satıp beklersin.
Paranın nakidin yarısıyla. Diyelim ki aldım, yukarıdan aldım ama 9094'e geldi, yine aldım. Fakat 8850'ye doğru yaklaştı ve altına geldi. Sat kardeşim. 3'e 5'e bakma, nakite geç. Nakite geç. Ama bir de şu var. Bu kısa yatırımcı için, al satçı için. Ben orta vadede en az 3,5 ay, 4 ay, 6 ay tutacağım diyorsan buradan borsaya gir ve korkma. Sert düşüş toparladık. Fena değil. 8850'ye gelirse de al. 9000'de de al. Korkma. Neyi al? Hangi hisseyi al? Sağlam hisseyi al. FK'sı fiyat kazanç oranı ve defter değeri ucuz hisseye al. Gidip de tepeden en balon olmuş, uçmuş kaçmış 10 katına gitmiş, biraz geri geldi diye o hisseye çökme. Dikkat ve temkinli olmak şartıyla dikkat ederseniz bugün en çok BIST 30 içerisinde ucuz kalmış hisseler çok güzel hareket yaptı. Hep 4-5. İşte Petkim'iydi, Aselsan'ıydı, yani ne bileyim Koç'uydu, Sabancısıydı, bankalar, FK'ları hala bankaların çok düşük. Her zaman söylüyorum. Bankalarda da en çok tercih ettiğim özel bankalar. Bunların içerisinde de Akbank, Yapı Kredi en çok söylüyorum zaten. Beğeniyoruz. Ulaşımda Türk Hava Yolları'nı beğeniyorum. Onu da özellikle belirteyim. Fazla hisse söylemek istemiyorum şimdi. Onu ayrıyeten bir yarını gördükten sonra bir 4-5 hisseyi sizlerle paylaşacağım. Onu özellikle belirteyim. Hele şu yarını bir görelim. <coughs> Hiçbir şey uçup kaçıp gitmedi. Ya ben alamadım, sattım, hisse gitti. Asla bir şey, hiçbir yer şey hisse uçup kaçıp gitmedi. Bugün %4-5 yapar, yarın eksi 3-5 yapar. Onun için borsada asla fırsatlar bitmez. 24 yıllık borsa tecrübem bana der ki borsada hiçbir zaman fırsatları bitmedi, bitmeyecek. Yeter ki sakin kal, psikolojini yönet, en büyük oyuncu sensin. En büyük yatırımcı sensin. Bunu özellikle belirteyim. Bir de önemli bir nokta. WhatsApp grubum var. Küçük bir WhatsApp grubu. Katılmak isterseniz bana Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Resul Aktaş Borsa 12.900 13.000'e yakın bir abonem var. Bir de Instagram'dan küçük harflerle Resul 46 Borsa. Resul 46 Borsa. Orada onu da oradan da bana ulaşabilirsiniz. 6500 civarında bir oradan da takipçim var. Beni Instagram'dan da takip edin. Orayı çok aktif yapacağım. Instagram'dan mutlaka beni takip alın. Resul 46 Borsa. Oradan takibi alırsanız orada da canlı yayın da yaptım dün. Yine canlı yayınlarımızda hisse hakkında yorumlarımız da devam edecek. Onu da özellikle belirtmiş olayım. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.